Doyamıyoruz Uzungöl'ü gezmeye, doyamıyoruz. Geldik puslu sisli bir hava ama Uzungöl ayrı güzel. İkinci günümüzde sabah bir kalktım güneş açmış. Uzungöl daha da güzel. Gölde şu an bütün işletmeler Uzungöl'ün, Çaykara'nın yerlilerinindir. Şimdi bu sabah kalktık, hava güzel. Kahvaltımızı yaptık. Akyüz ailesinin misafiriyiz. Aşağıdan başladık. Araçlarımıza bindik. Nerelerden gezdik, nereye çıktık? Sel- Salman merhaba. Selman, Salman.
Merhaba. Selma.
Selmancığım merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Aşağıdan nereden başladık, nerelere çıktık, neredeyiz?
Ee, aslında Uzungöl'den başladık. Ondan sonra rotamız e, barajlara kadar gitti. Uzungöl barajları. Ardından oradan Haros kumlarının tepesi, tepeye falan tırmanmaya başladık. Şu rotamızdan devam ettik. Burası bizim mezarın olduğu yer. Buraya normalde e, sezonda müşterileri, işte e, turistleri falan buraya getiriyoruz. Eğlendiriyoruz. Çay ikram ediyoruz. Ardından tekrardan başka bir rotamız varsa oraya gidiyoruz. Eğlendiriyoruz. Onun süremiz bitince tekrardan başladığımız yere dönüyoruz.
Peki bu süre dediğin ne kadar sürüyor bu tur?
Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat değişiyor.
Kem- Kemençenin olduğu turlarda oluyor mu yazın?
Bazen oluyor.
O artık gelenin kısmeti.
Aynen öyle.
Pahalı mı bu tur?
Yani e,
Kimine göre pahalı, kimine göre normal, kimine araba göre ucuz.
ya şimdi
Ben bu arabayı aldım, iki kişi bindim. dört bin lira mı veriyorum, iki kişi?
hayır, motor başına iki bin lira veriyorsun.
Motor başı iki bin lira.
Evet.
Bu mesela dört kişilik
dört bin lira.
dört bin lira. Kişi başı bin liraya geliyor o zaman.
Hı hı, evet.
Ama çay, su, ikram yok.
Yok var da tabii ki de çay ikram ediyoruz, kahve ikram ediyoruz. Hani <laughs> sezon bitti abi.
Hani nerede Selman? Hani nerede? Hani bu taş mı yiyelim? Nerede? Uzun, bak kardeş, Uzungöl'de sezon bitmez. Şaka bir yana. Kışın mesela buraların bembeyaz olduğu dönemler vardır. O zaman yine bu turlar oluyor mu sömestrde falan?
Hı. Oluyor, oluyordur abi.
Ben sömestrde gelmek istiyorum çünkü kar yağdığında tatili ama.
Yani her zaman bekleriz abi.
En yüksek nereye çıkıyorsun? Burası mı? Bir tık üstü daha var mı?
Abi şu karşı tepelerin orada Muhlat Yaylası var. Oradan müşterileri bazen alıyoruz. Şu üst ka- karlar var ya abi şeyde.
Evet.
Oraya kadar çıkıyoruz mesela hani.
Yani Ağustos ayında, Temmuz ayında kar görüyor mu gelen misafirler?
Yani genellikle görebiliyorlar abi.
Abi çok, gerçekten ilginç Karadeniz. Yani ilginç derken çok güzel. Şimdi şu betonlaşmayla ilgili de iki çift sözümüzü edelim.
Doğru. Ben buraların yirmi beş sene öncesini bilirim. Burada bir cami, iki tane otel vardı. Şimdi bir kere beton yok zaten. Yasak benim bildiğim. Beton yapılabiliyor mu?
Hayır, yapılmıyor.
Benim bildiğim üç kat en fazla izin.
Evet abi, bir de ahşap olmak zorunda.
Ahşap olmak zorunda. Şimdi bakın şu yeşili koruduk, koruyoruz. Bakın şu yeşilde hiçbir sıkıntı yok. Burası orman zaten. Buraya kimsenin hani böyle yol dışında kimsenin bir şey yapmaya gücü yetmez. Ağır yaptırımları var. Şimdi Uzungöl'ün çevresi. Neler var? Pansiyonlar var, oteller var, apartlar var, kafeteryalar var, restoranlar var. Sadece bir düzenleme getirilirse daha şık olur. Nedir bu? Şimdi tek tip tabela. Şimdi diğer çok eleştirilen konulardan biri. Ben de yani ben de milliyetçi yana ağır basan bir adamımdır. Arapça tabela. Şimdi Arap turist buraya ciddi anlamda getirisi var. Hani nasıl Antalya'ya Rus, Dalyan'a İngiliz, Alman, Fethiye'ye İngiliz gelip para harcıyorsa ve oradaki turizm Rus, İngiliz, Alman, Fransızla dönüyorsa, şimdi Uzungöl'deki turizm de Arap'la dönüyor. Şimdi programın başında oteli verdim. Ormanın içerisinde, derenin kenarında, göle bir kilometre yürüme mesafesinde iki kişi kahvaltı dahil sezon fiyatı, yani bu mevsimden itibaren iki bin yedi yüz elli liradan başlıyor. İki kişi kahvaltı dahil. Şimdi öğretmen evi, polis evi bin lira. Kahvaltı da yok. Bu da turizm. Şimdi haklısınız, emekli on iki bin beş yüz, asgari ücret on yedi bin. Ya bu sarmal böyle gidiyor. Ama pahalı mı? Çok pahalı yerleri de var ama her bütçeye uygun yerleri de var. Ucuz mu? Artık Türkiye yabancı için de ucuz değil, onu söyleyeyim. Bunu yazın biz gittiğimiz tatil yerlerinde çok konuştuk. Güzel mi? Hüseyin abi gösterme yani olağanüstü. Olağanüstü. Yani Uzungöl mesela her yıl gelip bir ay kalınacak bir yer değil. Zaten ülkemiz cennet. Hani şimdi Uzungöl'de görmek istiyorsanız hani bir üç gün yeterli zaten, fazlasına gerek de yok. Üç gün yeterli. Hatta iki gece yeterli. İki gece üç gün rahat rahat yeterli Uzungöl'ü yaşamak için. E vereceğiniz otel parası iki kişi beş bin beş yüz lira. Kahvaltı dahil. E en ucuz yerde kahvaltı yapsanız dört yüz liradan aşağı kahvaltı yok. dört yüz, dört yüz, sekiz yüz düş. Adam başı bin liraya geliyor konaklama ki. Hani şöyle bir doğada dünyanın her yerinde zaten otuz eurodan da aşağı kalamazsın. Ama genelin gelirine baktığımız zaman bu fiyatların onlara çok yüksek gelmesi ve eleştirmesinde de yüzde yüz haklılar. Şimdi bin lira tur. Tek başımaysam sorun yok. Veririm bin lirayı. Bu turu hayatımda bir kere yapacağım, yaparım. Ama dört kişi geldiğim zaman, çocuklarla dediğim zaman dört bin çok.
Yani dediğim gibi işin içinden çıkılamayacak bir sarmal. O yüzden kararı size bırakıyorum. Manzaranın tadını çıkartın, rehber devam ediyor. Yukarıda manzara eşliğinde her şey çok güzeldi. Aşağıya doğru inerken, gelirken aklımdaydı. Bu bölgeyi de sizlerle paylaşmak. Burası Uzungöl Barajı'nın olduğu nokta. Belki de Uzungöl'e suya en yakında kendinizi hissedebileceğiniz yer. Tabii yani baraj gölü her yerde var ama işin içine bu yeşillik, bu doğa girince burası muhteşem bir görsel sunuyor. Şimdi ben kaptırdım gidiyorum. Bizimkileri görmemişim. iki yüz metre ileride telefon açtım. Hüseyin abi dedim, benim dedim araç stop etti. Bir sıkıntı var galiba dedim. Bir baktım Selman yanımda. Dedim ne oldu abi dedi, uzaklaşınca ben durdurdum. Yani aklınızda olsun. Uzaktan kumandayla bütün araçlar böyle turlara çıktığınız zaman kontrolsüz her ne kadar kendinizde zannetseniz de sizin güvenliğiniz ve sağlığınız için tabii ki uzaktan kumandayla her şey hallediliyor. Dönemiyorum ama burada da sağda solda tesisler var yine. Gözlemesi, bazlaması, hediyelik eşyası. Işıktan dolayı bu tarafı veriyorum ama Hüseyin abi Uzungöl Barajı ile ilgili görüntülerde bol bol diğer tarafı ver. Başlangıç noktamıza doğru yavaş yavaş gidelim.